Burayı bulman zor olmadı umarım.
Gözüm kapalı bile bulabilirim. Dönüş bayağı ayrıntılı anlatmış her şeyi. İlkokul, ortaokul, lise arkadaşlığından aşka yolculuğun en görkemli noktası. Aşıklar Tepesi.
Beni merak ettin ve hasta olarak karşıma çıktın. Sonra da dönüşün hayatına girdin.
Ya merakıma yenik düştüm, evet. Ama öyle olmadı. Sıralama tam olarak öyle değil. Dönüş bir anda karşıma çıktı. Hüzünlü bir şiir gibiydi. Afalladım. Sonra o kitap. Ve
Neyse ne. Sakın dönüşe karşı bir beklenti içine girme. O asla senin sevgilin olmayacak. Hala beni çok sevdiği için. Bana karşı öfkeli olduğu için. Yüreğinin sesinden kaçmak istediği için senin yanında.
sen kendini duyuyor musun? Yani buna üzülmeli miyim? Yoksa hayatını mahveden bir adamın arkasından boşu boşuna kahrolup ağladığını, hayatın sevilecek bir sürü yanı olduğunu, hayatın aslında çok güzel bir yer olduğunu gösterebildiğim için mutlu mu olmalıyım? Bilemedim.
Dönüş benim canımı acıtmaya çalışırken sen kendi kendine olmayacak hayaller kuruyorsun. Ha ben zaten sizin sevgili falan olduğunuza da inanmıyorum.
Kendini bayağı önemsiyorsun ha. Ayıltayım seni. Ayrıca bunun da dönüşün kararı olduğunu unutup sanki bizim kararımızmış gibi davranıyorsun bir şekilde. Sen yıllarca kızın kafasını aşkla, hayallerle, umutlarla doldur. Sonra karşısına evli bir adam olarak çık. Ne bekliyordun? Bir de buraya gelmiş benim karşıma geçmiş dönüş aslında beni seviyor falan diyorsun. Sen hayırdır ya? Bu ne özgüven koçum? Hı? Dönüş seni silip atmış. Bence sen bunu kafana iyi soksan iyi olur. Bence çek git Ayvalık'tan ya.
Sen kim oluyorsun ya? Buradayım ben burada, hiçbir yere gitmiyorum. Gözüm senin üstünde olacak zaten. Bak dönüşüm böyle saçının teline zarar verirsen...
Ha! Karşımda seni bulurum. Değil mi? Oldu kanka. Anlaştık.
<laughs> Sana saldırmamı istiyorsun değil mi?
Saldıracak mısın? Doktor bey.
Ne yapmaya çalıştığının farkındayım. Ama benden istediğini alamayacaksın. O gözündeki gölgeden, bakışından, nasıl bir karanlığın içinden çıktığını görebiliyorum. Çıkmışsın ama hala içinde taşıyorsun o karanlığı. Ama ben onunla çözeceğim. Kim olduğunu öğreneceğim senin. Ayağını denk al. Uzay, Demirli.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.